Evet arkadaşlar, yeni bir vloga hoş geldiniz. İlk defa <laughs> yapacağız böyle bir şeyi. Evet arkadaşlar, milletin Schiphol, Schiphol, Schiphol dediği yer burası işte. Saat 9, daha biraz boş gibi gözüküyor ama arkada millet doluşmuş. Otele para vermeyip burada uyuyanlar. Geç kaldım diye korkuyordum ama keşke biraz daha uyusaydım. Uçak 2 saat geç kalkacak. Buraya oturduk ama kapı ardına. Kadın diyor uçak düştüğü zaman kapıyı açman gerekiyor. Dedim inşallah. Yaşarsak açarız kapıyı. Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuktan sonra geldik. Otel odamıza yerleştik. Biz arkadaşlar bu seyahat esnasında Golden Horn Sirkeci'de kalacağız. Yani kalıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, Nusret'e geldik. Anca bir kola alabildik burada. Malum burada fiyatlar çok uçuk olduğu için yan taraftaki et kucağımıza düşecek neredeyse. Ara sıra ondan kapacağız yani, beleş. Nerede beleş oraya yerleş. Evet arkadaşlar, daha demin Nusret'te yedik. Pek görüntü çekmedik oradan. Pek şov yapmayı sevmiyorum. Öyle YouTube'dan falan. Birçoğu bakıcılar daha genç. Gidebilen var, gidemeyen var, alabilen var, alamayan var. Görgüsüzlüğün lüzumu yok. Sadece yemek yedikten sonra bir yarım saat bulaşık yıkadık. Paramız yetişmedi. Malum biraz tuzlu geldi. Arkadaşlar şimdi orada Bebek sahilinde biraz yürüdük. Gelenlere tavsiye ederim. Yemek yedikten sonra biraz sahilde yürüyüp mideyi rahatlatmak gerekir. Oradan sonra taksiye atladık. Pierre Loti Tepesi'ne geldik. Pierre Loti Tepesi'nde de bildiğiniz gibi Türk kahvesi. Bunu da sizin için içiyorum yani. Yoksa Türk kahvesi sevdiğimden değil. Burada kahve içmen şart. Çünkü gördüğünüz gibi şimdi böyle güzel bir manzara var burada. Biraz yürüdük, bir kahvemizi içtik ama bugünlük bu kadar. Vallahi enerjim bitti, tükendi. Tatlı yiyecektim, programda tatlı vardı ama tatlıya maalesef yer kalmadı. Midem pert oldu.
3 tane hamburgeri yersen benimki de pert olur.
3 tane mi?
Evet.
Yo artık.
Ben yiyemedim, benimkini de yedin.
Sana 3 tane mi hamburger sipariş ettik? Bir tane ben aldım, bir tane de hanım aldı, o yiyemedi. Hani var ya o ayaklar. Yiyemedim bunu filan ayakları, hani biliyor musun böyle toplum arasında. Geç oralar. Günaydın.
Kahvaltıyı çekecektik sizin için ama biraz geç kalktık. O yüzden acele acele yemek yemek zorunda kaldık. Hemen dışarıya çıktık. Esnaflar gördüğünüz gibi iş başında bugün pazartesi. Şimdi Eminönü'ne doğru yürüyoruz buradan. Bakalım nereye gideceğiz. Daha bildiğimiz yok ama yolda giderken hemen bir şeyler uydururuz. Evet arkadaşlar, bugün de görmüş olduğunuz gibi İstanbul'un tepesine çıktık. Safir Alışveriş Merkezi. 261 metre yüksekliğinde bir bina arkadaşlar. Geldiğiniz zaman, hani bol zamanınız olursa buraya muhakkak çıkın. Evet arkadaşlar, fazla burada çekim yapamayacağız. Şarkı çalıyor çünkü. Ama Çukur'un çekildiği yer, hani mahallesi burası. Burası. Çukur buraya bir girmiş dizi çekmek için. Her taraf. Yasin'in tavsiyesi üzerine bugün programımızda bir de Türk Lezzet Müzesi var. Burada 81 ilimizin farklı farklı damak tatlarına bakacağız. Damak tadı mı diyorlar artık, yemek tadından mı? Her neyse. Zaten videoda biraz irite olmaya başladım. Hep yiyecek, hep yiyecek, hep yiyecek. İlk olarak cağ kebaba başladık. Fazla abartmadan. Arkadaşlar buranın ortamı gerçekten güzel, ferah, serin. Şöyle bir göstereyim. Biraz sonra yürürken de göstereceğim. Farklı farklı gazozcusundan tut, etçisine kadar, çiğ köftecisinden tut, fıstıkçısına kadar her şeyden, her yöreye ait 36 çeşitli yani büfe, restoran kılığında oturabileceğin yerler var. Her şeyden az az tadabilirsin ya da istediğin farklı bir şey yiyebilirsin. Biz de bakalım gelmişken 2-3 tane değişik bir şey tadacağız. Ondan sonra buradan sonra nereye gidecektik? Nereydi? Ortaköy'e gideceğiz. Akşam yemeğinde boğaz manzaralı kumpir yiyeceğiz. Ondan sonra da yavaş yavaş otele yol alacağız. İkinci gün bayağı yorulduk. Bayağı bir yolculuk yaptık sabahın köründen beri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Antalya sofrası, Isparta, Burdur, Muğla, Bilecik, Eskişehir, Kırşehir, Nevşehir. Her şehire ait bir yemek çeşidi var burada. Konya'yı burada sevgiyle anıyoruz. Pide de geldi. Ben burada tandır aldım. Buranın enfes fırın tandır kebabıymış. Gerçekten tadı da nefis. Tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, işte Ortaköy'ün bu manzarası var. Terasta oturup Boğaz Köprüsü'ne bakarak çay içme, kumpir yeme. Kumpir yeme göstermeyeceğiz. Biz söylediğim gibi az, mümkünse en az şekilde yemekleri gösteriyoruz. Çünkü yiyebilen var, yiyemeyen var, alabilen var, alamayan var. Göz hakkı denen bir şey var. Buraya gelmeyi de sakın unutmayın arkadaşlar. Biraz sonra biraz daha hava karardığı zaman görüntü alırız. Ondan sonra da yavaş yavaş otelimize geçeriz. İkinci günde böyle bitti. Evet arkadaşlar. Bugün üçüncü gün sabah kahvaltımızı yaptık. Dışarıya çıktık. Şimdi de meşhur mısır pazarına gireceğiz. Bütün ot, çölmek, kahve, mave, fincan, ıvır zıvır tesbih bulunuyor orada. Biz de ufak tefek tuz olsun, biber olsun, kuru yemiş olsun oradan alacağız. Ama size tavsiyem, geçen yılda geldik buradan bir şeyler aldık. İçeriden değil, çıkışta sol tarafta almayı tercih edin. Çünkü fiyatlar yarı yarıya oynuyor. İçeride bildiğin turist kazığı yiyorsun yani. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi meşhur Mısır çarşısı. Birçoğu hep turist burada alışveriş yapanlara. Adamlar Türkçe hitap etmiyor. O kadar alışmış ki bize bile İngilizce, ondan sonra Arapça konuşuyorlar.
Evet arkadaşlar, Mısır Çarşısı'nın içinden hariç bir de dışarısı var. Dışarıda daha bir ferah. Sanki bütün iyi şeyler dışarıdaymış gibi. Şuradan gösterelim size. Kahve almak istiyorsanız muhakkak buraya gelin. Evet arkadaşlar, şimdi akvaryuma geldik. Aquafloria'da. Aquafloria'ya geldik yani işte. Akvaryuma girmek için kişi başı 85 TL ödüyorsun yetişkin olarak. Öğrencilere 55 TL, küçük çocuklara herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar akvaryumu da gezdik. Geldiğiniz zaman yolunuzun üstünüze düşerse kesinlikle uğrayın. Güzel balıklar var. Gerçekten geçmiş olduğum 1-2 saate değer yani. Şimdi biz bu Aquafloria'da biraz gezeceğiz. Gezdikten sonra terasa çıkacağız. Orada da uçak bakacağız. Sahilde biraz gezeceğiz. Ama önce şurada az bir dinlenelim. Bir yerde bir su içelim. Çünkü içerisi çok bunaltıcıydı. Bayağı bir terledim gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gezdikten sonra dediğim kahveyi burada içiyorsun işte. Tadı çok güzel. Sürekli geldiğimizde burada kahve içiyoruz. Ahmet abiye yani Kenan'a buradan selamlar. Onunla burada bir anımız vardı. Yazın geldiğiniz zaman arkadaşlar bu terasta otururken 4 tane uçağı inerken görebiliyorsunuz arka arkaya. Şu an ise bir tane yolda geliyor bak.
Ve o inerken tam kamera görmüyor ama ileriden ikincisinin ışığı da gözüküyor. Evet arkadaşlar, bugün de üçüncü gün. Otelden sola saptığın zaman bayağı bir yürüdükten sonra böyle bir 5-10 dakika bu meydana geliyorsun. Arkamızda Sultanahmet. Öbür tarafa döndüğümüz zaman Ayasofya Camisi. Buraya da mutlaka gelin, içeriye girin, bir dua edin. Kılabiliyorsanız bir namaz kılın. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Tabii bunun eşliğinde ne kadar pahalı pahalı restoranda da kahvaltı yapsan da akşam yemeği yesen de bu görüntüyle bir simit yemek ayrı tat veriyor. Arkadaşlar bir top vuracaksın, üçünde birden devirirsen 13 lira veriyor. Ya da bir balık ekmek hediye ediyor. Sen ona 1 TL vermen gerekiyor. Bakalım biz de deneyeceğiz.
Evet, atışları bile istersen kaldır üzerine bırak. İstediğin gibi atabilirsin. Her şey serbest. Ortaya atarsan olmaz. Evet. At abi. İki.
Sen bir dinlen, bir dinlen. Böyle gidersen olmaz.
Evet, üç geliyor, buyurun. Hadi beraber misiniz? Okey.
Yavaş attım, teşekkür ederim, bir şey fark etmiyor değil mi?
Abi senin istersen kaldır üzerine bırak. Yık. Amacı yıkmak abi. Sağa solla atabilirsin. İstediğin gibi atabilirsin beyefendi. Evet. Dönüş olmadı. Evet. Güzel düştü, evet. Buyurun atışlar 1 lira. Buyurun. Buyurun beyefendi. Yine bu tarafa attınız. Aa, lastiği nasıl buraya geçirdi? O da bravo yani. Helal olsun.
Değil mi? İmkansız başardı.
Vallahi imkansız başardın yani.
İyi günler.
Buyurun. Ben deviremem, benim ayağım özür kanka.
Topu <laughs> şişeye devirmedik de halkayı şişeye geçirdik. <laughs> Arkadaşlar Taksim'de Fenerium bulamadık. Biz de Alex de Souza'nın heykeli olduğu heykelli parka geldik. Yani Kadıköy'e geldik. Ne yapalım? Taksim'de bulamazsak biz de Kadıköy'e, yani Fener'in stadı altındaki Fenerium'e geliriz. Herhalde burada da dükkan olmayacak değildir. Arkadaşlar balık ekmeğimizi de yedik afiyetle. Sizin için de yedim. Sanmayın ki hep kendim için yiyorum. Balık ekmekten sonra arkadaşlar standart yapacağınız bir Galata Köprüsü'nde bir tur atmak. Yediğinizi eritirsiniz. Çünkü otele gitmeden önce akşam vakti saat şu an 9.30-10 gibi. Giderken bir de tatlı yersin. Sonra o tatlı seni var ya bir doldurur. Sabaha kadar mışıl mışıl uyursun. Çünkü zaten bugün son gecemiz arkadaşlar. Yarın artık geri Hollanda'ya dönüyoruz. Ne yazık ki 4 günümüz jet hızıyla uçtu burada. Her gün bir şey yaptığın için saatler gerçekten uçuyor burada. Evet, son kez Atatürk Havalimanı'ndan kalkacağız. Bugün son faaliyet günüymüş. Bugünden sonra taşınıyor arkadaşlar. Taşınma sebebi yüzünden hem gelirken hem giderken uçaklar gecikmeli gidiyor geliyor. Görmüş olduğunuz gibi saat daha 7. Çekim yapmak da yasakmış. Daha demin bir de kızdılar. Güvenlik bize fırçayı bastı. Evet arkadaşlar, son pasaport kontrolü ve şu arkada gördüğünüz gibi, gerçi göremiyorsunuz. Ha şurada. Şurada bak. Şöyle. Üst baş kontrolünden sonra uçağa doğru ilerleyeceğiz ve istikamet Hollanda. Tatil bitti. Evet arkadaşlar, uzun bir bekleme süresinden sonra uçağa bindik ve gördüğünüz gibi iki tane daha beleş kulakçak. Bunları dükkanda afiyetle bal şekerle satacağız.
İstanbul'da biz yeterince yedik içtik. Sıra arabada. Ondan sonra bir su tutalım arabaya, pıspıslayalım. Ardından Yasin'e bir gidelim bakalım dükkana. Ne kadar da gezsek tozsak da dükkan bizim dükkanımız. İnsanın içindeki çalışma ruhu hiç zaman bitmez. O yüzden bir Yasin'e gidelim. Ve tabii ki kapanışı mecbur Yasin yapacak bu videoda. Yasin yapmazsa olmaz. Çok yorucu bir uçuş geçirdik. Gerçekten hem giderken hem gelirken hep aktarmalı. Bayağı valizleri bekledik. Kayboldu diye korktuk hatta ama sonradan en sonunda bizim valizler geldi. Nihayetinde sağ salim Allah'a şükür. Evet, selamünaleyküm Yasin Bey.
O ne? Aleykümselam. Direkt kamerayı tutuyor ya.
<laughs>
İnsan bir gelir gelince.
Arabaya park ettik, kaldırma park yeri olamadık ama. Evet arkadaşlar, böylelikle bu videonun da sonuna geldik. Bu tür vlogları daha çok görmek istiyorsanız ve bundan sonra Yasin de vlogda olmasını istiyorsanız bu videoya like atın, yorum yazın, bir de Instagram'da takip edin arkadaşlar. Geri gelecek, video yapacağız lan, video lan.
Oo, uğraşacağız ne güzel. Bazı tatildi lan.
Neyse hasılatı ben şuradan göstermeden <laughs> arkadaşlar.
Akşam. Kapat la kapat.